Bugünün izlenimi Viktor Parashin'den geldi. Işığını başkalarıyla paylaştığında kendi ışığından bir şey kaybetmezsin. Aksine ışığın harlanır, büyür ve karanlığı dindirir dedi. Kendi üzerimize çalışmadığımızda giydirilmiş benliklerimize ebeveynlerimiz, içine doğduğumuz çevre ve kültür ve eğitim sistemi tarafından egosistem temeli çerçevesinde başkasıyla paylaşmama, başkasını oradan daha üstün görme, kendimizi başkasından daha üstün görme gibi bazı kodlar yerleştirilir. Kendi üzerimize bir çalışma yaptığımızda ise bu kodları fark ederiz. Aslında bu kişilik zannındayken öteki olarak zannettiğimizi kendi üzerimize çalıştığımızda benim parçam olarak görürüz. Bir olduğumuzu görürüz. Dolayısıyla kendi üzerimize çalıştığımızda bu paylaşımı yaparız ve daha da iyi hale gelmesi için kendimizi onu da kendimiz gibi görürüz.